Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, geçen şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi Yuki Winde Y K otuz e, elektrikli motorun sürüş testini yapmıştık. Gayet başarılı bulmuştuk. Tabii ben bayağıdan beri bunu kullanıyorum. Ama hiç video çekmeye nasip olmadı. Geçen Ali abimle beraber sürüş testi yaptık. Ben sürdüm, o beni kamerayla çekti. Ee, şimdi ikinci bir video gelsin dedim. Bu sefer evden çıktım. Ee, işe gidiyorum. Aslında servis var. Normalde servis kullanıyorum ama madem e, bir video attık elektrikli motorla, dedim ikinci video gelsin dedim. Hem böyle bir kanalımıza yeni elektrikli motor videosu olsun, hem de böyle gezdiğim yolların trafiğini size göstereyim. Böyle motorun bir avantajı var işte arkadaşlar. Böyle trafik oluyor, ışık yanıyor mesela. Arabalar duruyor ama sen sağdan sağdan devam ediyorsun. Tabii motorda da dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Buradan motorla hız yapan arkadaşlara sesleniyorum. Yapmayın yani, şov için hız yapmayın. Geçenlerde öyle bir video izliyorum gene, böyle motor kullanan, yarış motoru, hız motoru. İşte adam ee, bütün elbiseleri giyiyor, kaskını takıyor, ayakkabısını, ayakkabısını falan giyiyor, bir eldiveni yok. Adam motorda hız yapıyor, uçuyor. Adamda hiçbir şey yok ama sadece işte eldiven giymediği için elleri parçalanıyor yani. Parçalanıyor derken yere sürttüğü için soyuluyor. Şu an bende ekipman yok zaten. Yani var da yok değil. Yok yani, almadım. <clears throat> Almışken de kaliteli almak istiyorum. Ucuz değil. Yani ucuz almasını alırız ama Allah göstermesin. Allah bir zaman vermesin. Olur da kaza yapar. O ucuz elbisesini kurtarmaz. Tabi normal çıplak yani elbisesiz durmaktansa gene hafiften yani seni etkiler. En azından rüzgara karşı, şeye karşı.
Ama işte ee, sağlam bir elbise, kaliteli bir elbise almak istiyorum. Hatta geçen videomda görmüşsünüz. Kaskım yani iyi değil. O yüzden bir kask da alacağım. Sağlam bir kask. Şu an en azından motor kullanırken, kullanırken kask takmak mecbur ya. O yüzden ee, kaskı takıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, trafiğe bakın. Ee, ben her akşam bu trafiği çekiyorum yani işe giderken. O yüzden bugün de bir değişiklik olsun dedik. Ablam sakin ol. Görüyorsun yanından geçiyorum. Ablam acelesi var galiba. Araba kullanıyor ama işte böyle çok dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmazsan Tahtalıköy'ü boylarsın. Evet, maalesef bu arabanın yüzünden geçemiyoruz. Aynadan bizi görüyor aslında ama neyse, yol vermesin, geçtik biz. Motorla buraya kadar iyi geldik arkadaşlar. Tabi burada yol biraz daralıyor. Daraldığı için de mecbur. İleride yol açacak, genişleyecek. <coughs> Elektrikli olduğu için fazla basmadığım için E beşten gitmiyorum arkadaşlar. Yan yoldan gideceğim. Her zaman yan yolu sağdan sağdan yavaş yavaş gitmeyi düşünüyorum. Acele etmeye niyetim yok. Ben motorda motoru seviyorum. Çok zevk alıyorum ama e, acele etmiyorum arkadaşlar. Hız yapmıyorum. Hız yapmaya hiç gerek yok. Acele etmeye hiç gerek yok. Yani dediğim gibi bu hız tutkunları yani ne bileyim. Tamam eyvallah, adam boş yolda deneme amaçlı yapıyor böyle. Ona şey dediğim yoktu ama çok sakat. Yani izliyorsun, özeniyorsun, özeniyorsun. Her insan yapmak istiyor ama iyi, sağlıklı işler değil arkadaşlar onlar.
Evet, bu yan yoldan devam ediyoruz. Orada E beşe bağlantı noktası var. Bir de geriden nokta dar olduğu için trafik vardı. Aslında ileri doğru da trafik olur. İleriye doğru da trafik var. Bu E beş her zaman böyle, her akşam. Bir de sabahları karşı tarafı, sabahları karşı tarafı böyle oluyor arkadaşlar. Çalışıyorum bir hafta gece, bir hafta gündüz çalışıyorum. İşimin prosedürü öyle. Yani diyorum ya, gece vardiyasıyken mesela akşam gittiğimiz zaman serviste trafiğe bayağı takılıyoruz. Ve sabah da işten çıktığımızda dediğim gibi karşı taraf trafik oluyor. Ee, o, bu sefer sabah öbür taraftan trafiğe takılıyoruz. Ama gündüz vardiyasıyken sabah burada trafik olmuyor. Sabah öbür tarafta olduğu için, gündüz bu iş yeri istikameti bu tarafta olduğu için ee, sabah trafik olmuyor. Akşam da şimdi gördüğünüz gibi trafik burada olduğu için, bu istikamette olduğu için, e, gündüz vardiyası olduğum için e, öbür taraftan geldiğimiz için trafik olmuyor akşamları öbür tarafta. Evet arkadaşlar, şu an elli ile gidiyorum. kırk dokuz elli. Yolun gidişatına göre. Birinci viteste gidiyorum. Birinci vites elli kilometre hızla gidiyor. Düz yolda elli kilometre hızla gidiyor arkadaşlar. Rampada e, biraz tabii hızı düşüyor. kırk beşlere, kırklara falan. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, kırk sekiz kırk dokuz kilometre arası oynuyor. elli kilometreye çıktı. Yani bana göre ideal bir hız arkadaşlar. Yani hiç Allah göstermesin, şu an bir şeye çarpsan etsen yani en azından ölmekten kurtulursun. Yani ayağın kolun kırılır mı? Kırılır. Belki bir şey de olmaz. Ufak tefek çiziklerle e, halledersin ama Allah göstermesin. Dediğim gibi arkadaşlar, bu konuları neyse geçelim, konuşmak istemiyorum. E, anlatması bile korkutucu. Ya motor, ya bana göre motor arabadan daha zevkli ama işte motor e, çok dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Ya ben iyi motorcuyum. Ben iyi şey yap, yani çok süper sürüyorum. Bana şey yapmaz, reflekslerim şey dememek lazım arkadaşlar. Evet, sinyalimizi verelim şuraya. Yani ben her zaman tedbirli oluyorum. Mesela sağdan bir yol çıkıyor. Örneğin buradan diyelim. Yavaşlıyorum. Yani ben basarım kaçarım demiyorum yani arkadaşlar.
Basarım, kaçarım. Yani onlar hikaye. Tedbirini alacaksın her zaman. Ayna var. Aynaya da bakıyorum da. Yani arkaya bakmak bana daha sağlıklı geliyor böyle. Çünkü ayna ne bileyim sanki biraz daha böyle yakın mı gösteriyor, uzak mı gösteriyor anlayamadım. Yani mo motorun yani arkaya baktığımda her zaman ayna oluyor. Aynaya da bakıyorum ama ee, arkaya bakmak bana daha sağlıklı geliyor. Aslında sağlıklı değil yani. Ayna varken arkaya bakmak çok e, değişik olur. Yan yolun trafiği de böyle. Başlarda E beş sıkışıktı. Şimdi E beş e, normal olarak ilerliyor. Şimdi yan yol sıkıştı. Şu otobüsü nasıl geçeceğiz? Bayağı yer kaplıyor. Ve sağlı sollu arabalar park etmiş. Ee, o yüzden otobüsü geçmek lazım. Şimdi sevinsin eller, yaşayamam gülsünler. Gittiğin günden beri hayal bile kurmadım. Şimdi sevinsin eller, yaşayamam gülsünler. Gittiğin günden beri hayal bile kurmadım. Şimdi sevinsin. Otobüs durakta durmadı ya. Durakta dursaydı otobüsü geçecektim de. Benim şerit değiştirdiğim istikamet otobüsten yavaş gidiyor sanki. Evet. Otobüs normal arabalardan daha geniş olduğu için yolda sağa sola arabalar trafik park ettiği için <coughs> geçmesi zor oluyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sefaköy'den çıktık. İkametten <clears throat> Avcılar'a gidiyoruz, iş yerine. Şu an Avcılar'a e, vardık. Yani gördüğünüz gibi trafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Seyrediyorsunuz trafiği. Ee, yani motorla bile sağlardan sollardan geçe geçe zaman kaybı oluyor. Şu kameranın ee, durduğu açı şeyini değiştirmem lazım çünkü sol taraftaki aynayı göremiyorum. Yani kendimi geriye atmam lazım görmem için. Buradan sonra yol genişledi arkadaşlar, trafik. Buradan sonra biraz rahatladı gibi. Ama tabii ileride gene <coughs> evet, trafik biraz rahatladı dedik. Ama gene burada yoğunlaştı.
Yani videonun başında <laughs> dediğim gibi hız tutkunları, aman gözünüzü seveyim. Aman. Bak şurayı görüyorsunuz. Mezarlık. Yani hepimizin gideceği yer orası da. Aslında da ee, yani bok yoluna gitmektense normal ecelinden ölmek daha iyidir.
Here we go.
Evet arkadaşlar, şu an bakın üçüncü viteste gidiyorum. Rüzgar var. Nasıl ses geliyor bilmiyorum. Şu an üçüncü viteste gidiyorum. Yokuş çıkıyorum. üçüncü viteste yokuşu elli ile gidiyor arkadaşlar. Yani normal ee, birinci viteste düz yolda gittiğim şeyi yokuşta üçüncü viteste elli ile gidiyor. Yani yokuşta biraz hafiften zorlanıyor ama takılı kalmıyor yani, en azından çıkarıyor yani elli ile.
Evet sevgili dostlar, kaydı burada sonlandırıyorum. Ben iş yerine gelmek üzereyim. Bir dakika sonra iş, işteyim. Şarjım da az kaldı. Sabah da işten eve dönüş çekerim.